Atıksız Tarifler Mutfağı'na hoş geldiniz. Kararmış meyveler, kurumuş ekmekler, şekli bozuk sebzeler, artık yemekler. Bunların hiçbirisini atıp ziyan etmiyoruz. Bunlarla birbirinden farklı, birbirinden lezzetli yemeklerle Atıksız Tarifler Mutfağı'nda buluşuyoruz. Atıksız Mutfak'tan herkese merhaba. Bugün biberli ve kıymalı ekmek mantısı sizler için pişireceğim.
Öncelikle soğanımı doğramakla başlıyorum. Her zaman yaptığım gibi kuş gözü şeklinde soğanlarımı bir güzel doğradım. Arkasından biberlerim var burada benim. Biberlerimi de yine kırmızı, yeşil, sarı biberimi minik minik doğradıktan sonra bir diş sarımsağımı da bıçağımın sırtıyla ezdim, doğradım. Arkasından tavama sıvı yağ ve tereyağını koyup öncelikle soğanlarımı üzerine her zaman yaptığım gibi karamelize olması için bir tutam şeker kattım. Kavurmaya devam ediyorum. Güzelce soğanlarımı karamelize ettikten sonra yavaş yavaş renkli biberlerimi ilave edip kavurma işlemini sürdürüyorum. Evet, güzelce bir karıştırıyorum. Arkasından bir miktar daha tereyağı katıyorum. Karıştırma işlemine devam ediyorum. Ve kıymamı alıyorum. Kıymamı şöyle küçük parçalar halinde elimle ben parçaladım. Küçük küçük hale getirdim. Soğanlı ve biberli karışımı ilave edip bir güzel kavurmaya devam ediyorum. Sarımsaklarımı katıyorum. Sarımsaklar sonda katıyorum. Önce katarsam sarımsakları yakmış olurum. Tuz ve karabiberle bu karışımı bir güzel lezzetlendirdim. Evet, harika. Çeşitli karışık baharatlarım var. Arzu ettiğiniz tüm baharatları katabilirsiniz. Otlarımı doğruyorum. Burada maydanozum var, nanem var. Onları doğradıktan sonra kıymalı harcın içerisine katıp artık yavaş yavaş kavurma işlemini tamamlıyorum. Evet. Ekmeklerim, bayat ekmeklerimi alıp yine bir bıçak yardımıyla gelişi güzel küçük küçük küpler haline doğradım. Yine tereyağı ve sıvı yağımı bir tavada eritiyorum. Yakmadan tereyağımı. Arkasından ekmeklerimi bu tavanın içerisine atıp bir güzel hem ekmekleri lezzetlendiriyorum hem de daha böyle yumuşak hale getirmesini sağlamak için bir miktar su katıyorum ve soteleme işlemine devam ediyorum. Ekmekleri birazcık daha lezzetlendirmek için içerisine karışık baharatlar kattım.
Evet. Ve artık servis tabağına geçtim. Servis tabağına sotelemiş olduğum ekmekleri bir güzel dizdim. Özenli bir şekilde dizdim. Üzerine de yapmış olduğum biberli kıymalı harcımı yine ekmekleri üst üste, ekmek kıymalı harç, ekmek kıymalı harç şeklinde üst üste bir güzel yerleştirdim özenli bir şekilde. Evet, gayet güzel, tam istediğim gibi. Üzerine de son olarak yine kıymalı ve biberli harcımı katıp, evet, bir güzel kattım ve süzme yoğurdumu şöyle bir güzel karıştırdım. Süzme yoğurt tabii ki mantı yoğurtsuz olur mu? Olmaz. Üzerine kıymalı harcın üzerine süzme yoğurdumu nazikçe koyup şöyle hafif bir yaydırdım. Yine birazcık lezzet katması için domates pürem var. Salça da karık koyabilirsiniz. Arkasından taze minik mikrofilizlerle beraber servisini gerçekleştirip üzerine de yenilebilir çiçek koyup servisi haline getiriyorum. Afiyet olsun.